Efendim, bugün dediğim gibi sadece YouTube'dan paylaşım yapıyoruz. Teşekkür ederim. Ha, iyi iyi. Ben 3-5 kişiden memnunum. Millet kendine baksın yani. Çok da umurumda değil. Şimdi bugün yani belediye başkanının adayı ama benim neredeyse 40 yıllık dostum, kardeşim. Şimdi onunla çok güzel de konuşacağız. Her şeyi de konuşacağız. İzmir'i baştan aşağı konuşuruz. O çünkü diğerleri gibi ceviz kabuğundan çıkmadı. Yıllardır İl Genel Meclisi, hani bazı genç meslektaşlarımın unutup da bana sordukları İl Genel Meclisi'nde de üyelik yaptı. Onun siyaset geçmişi öyle dün çıkmadı ortaya. Cumhuriyet Halk Partisi Urla Belediye Başkan adayı sevgili Seyfettin Şen. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ederim. Bir seyircilerden özür dileyim. Tamam Hasan Bey, Hasan Tahsin ama benim Hasan abim. <laughs> Sana Hasan abi desem herhalde ağlamazlar, tamam.
Nasıl istiyorsan, nasıl istiyorsan öyle. Dün Taceddin Bayır buradaydı. Ben de ona abi dedim çünkü.
Oo.
Yani biraz şey yaptık.
Evet, evet, evet.
Şimdi açık söyleyeyim, beni şaşırtmadı senin çıkışın. Ben böyle bir şey bekliyordum. Sadece başka bir ilçe olabilir mi? Acaba Narlıdere'de olabilir mi diye aklımdan geçmişti.
Ha yok, Urla.
Ama Urla'da. Fakat seni sormadan önce bir şey soracağım.
Evet.
Urla'da rekor bu nedir? Ne var Urla'da bizim görmediğimiz ne? Çekti böyle, herkesi çekti yani.
Şimdi Urla abi sen de çok iyi tanırsın. 730 kilometre karenin her bir kilometre karesinde ayrı bir güzellik var.
Elbette.
Doğa güzelliği, deniz güzelliği, insan güzelliği, tarihsel geçmişi 4000 yıla dayanır, sanatçı güzelliği, insan dokusu.
Tarihsel geçmiş.
Herhalde diyorum onu cezbetti ama bu yetmez. Hani Urlalı cezbeden şey insanların gelip orada göç etmesi, orada ev alması, oradaki dokuyu, oradaki artılmış güzelliği hissetmesi güzel. Ama bir de dışarıdan gelenler var. Hani sanıyorum biraz da rant da var. O rant ve sermayenin de cazibesi var. Bazı dışarıdan gelen arkadaşlar da ona cezbetti.
Bu kayyumluk olayı da biraz cazip hale getirdi herhalde.
Evet, kayyumluk olayı şimdi Hasan abi bir yerde demokrasi tıkandıysa ki Urla gibi bir yerde yani Klazomenai'den gelen bir gelenek var. Klazomenai en komün yaşayan bir şeydir. Siz de bilirsiniz. Güven Hoca'nın kazısıyla başlamıştı.
Evet.
Hayat Hoca'nın bir Limantepe var. Yani dünyaya açılan bir tarihi olan bir yerde şimdi demokrasiye sen dur, belediye başkanı olmasın, meclis çalışmasın, sivil toplum örgütleri dinlenmesin diye derseniz o zaman insanlar der ki ya burası olmadı, yani bu demokrasi tıkamadı diye de isyan ederler. Hele bir de düşünün ki gitmiş oyunu vermiş.
A partisi, B partisi önemli ama Cumhuriyet Halk Partisi'ne vermiş. Belediye başkanına kendi gibi hissedemiş. Orada bir devlet var. Ne yaparsa yani çalışsa da kaymakam bir devlet var. Çalışmasa da olan bir devlet var. Belediye binası devlet gibi yönetilen var. Bir de bunun üstüne diyorsunuz ki mecliste çalışmasın. Ne yapacak insanlar? Yani oğlu işsiz ya da sokağı pis.
Hı hı.
Kime anlatacak? Trafik var. İşte arıtma yok. Bir şeyler kime anlatacak? Kaymakamı da üç kere değiştiriyorsunuz. Üçüncü kaymakam görevde. Ne yapsın kaymakam? Talimat alıyor, yapıyor. O demokrasi tıkandığı anda insanlar demokrasi arayışına girer. Kent Sanatosu çok güzel bir toplantı yaptı. Dedi ki isteklerimiz bunlar. Sivil toplum örgütleri isyanda. Halk isyanda. Yani oy veriyor, belediye yok. Kendi belediye yok.
Peki kayyum başkan iletişime açık mı? Diyaloğa açık.
Bazıları açık.
Ben tanımıyorum yani.
Ha şöyle, yani bazıları açık, üç tanesinden bazıları açık. Yani bir, iki, üçünü tanımıyorum daha yeni. İletişime açık ama iletişimden yani şimdi kaymakama bir şeyden rica etmek başkadır. Ama belediye başkanı, ey Seyfi sen geldin koçum, hani bak çöpler toplanmıyor diyebilme şansına sahip.
Tabii. Ha. Tabii anlıyorum. Çok iyi.
Meclis de öyle. Şimdi mahallesinden ya da sokağından bir belediye meclisi seçiliyor. Ama belediye meclisinde bir şey söylüyorsun. Bizi toplamıyorlar ki diyor. Şimdi bir demokrasi tıkanıklığı varsa o demokrasi tıkanıklığını aşacak olan yine halktır diyor.
Doğru.
Belediye veriyor. Alamıyor. Hükümetten vermiş %60-65 vermiş. Alamamış. Cumhurbaşkanına vermiş. Alamamış. Üzüldü Urla halkı. Sıkıldı. Bunaldı. Yani bir çare demokrasi. Sandığa gidiyor. Ama karşılığını alamıyor. Karşılığını alamayınca da sıkılıyor. İnsanlar da aday oluyor otomatikman.
Doğru. Yani yok ben kimseyi neden aday olduğunu falan öyle deme hakkını kendimde asla bulmam.
Yok. Evet. Evet. Yok.
Çünkü hep de söylüyorum bunu. Yani mücbir bir neden yoksa her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının kadın erkek hakkıdır.
Tabii. Burada biraz transferlerimiz fazla. Evet.
Orada işte yani bizim Bayraklı'da bile dün itibariyle 14 taneydi aday adayı.
Bereketli.
Ama şöyle bir olay var açıkçası.
Evet.
Ben şimdi özellikle önümüzdeki haftadan itibaren adayları bilmiyorum ama Şubat'ı bulmaz. Biz öğreniriz artık adayları. Ocak'ta öğreniriz gibi geliyor bana. Listeler çıkar gibi geliyor.
Ben de evet, ben de öyle.
Sadece bir kriter arıyorum. Bulunduğu yeri ne kadar hissediyor? Yani aday olduğu yeri ne kadar? Şimdi size dönecek olursak ben yani her şeyi bir yana sevgili Seyfettin, her şeyi bir yana senin Urla'nın bademlerini nasıl marka yapmak için uğraştığına ya ben bir kere sıradan bir yurttaş olarak şahidim.
Sağ ol. Sağ ol.
Şimdi o senin ciddi bir referansın. Bence büyük referansın. Bir de şimdi çoğu insanın unuttuğu İl Genel Meclisi mücadele yıllarım var.
Evet.
Hem de çok öyle şeydi. Narlıdere Belediyesi'nde kulağı çınlasın Abdülbatır rahmetli Nizamettin
Dün beraberdik Urla'daydık. Beraberdik Urla'daydık.
Bedir'le o da nur olsun toprağa.
Allah rahmet eylesin.
Yani sen hiç sokaktan içeriye girmedin yani.
Evet.
Şimdi belediye başkan adaylığı duyulduğu zaman Urla'da ben şeyi sormuyorum, siyasi efradı değil.
Yok.
O senin hep sürekli aralarında olduğunu insanlardan ya başka işin mi yok bu kurtlar sofrasında mı dediler? Yürü koçum, sen bu işi zaten yapar mısın dediler.
Şimdi ilk önce Urla'dan deyince bazı selamlar getirdim. Ben yarın Hasan abinin yanındayım, Hasan Tahsin'in programına çıkacağım dediğinde bir kere Mehmet Emekç'le Murat Erbey, Yerel Gazete, onlar dedi ki Hasan abimize çok selam söyle.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Yine parti kahvesi dediğimiz Mehmet Yağcı var beraber, orada dedi Hasan abiye çok selam söyle. Fırat'ın kahve bizim toplanma partilerin. Orada arkadaşlar yarın Hasan Tahsin ki adaylar falan hep oradadır, orada koğuşlanır. Çok selam söyle Hasan abimize falan diye. Çok böyle Urla'dan seni ayrıca seviyorlar.
Eyvallah. Sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar.
Ondan sonra ayrıca seviyorlar.
Sağ olsunlar. Sağ olsun.
Barbaros'a gittim. O sorunun cevabı olsun. Barbaros'ta biz metrekareye <laughs> köy başına 3 tane aday gitmişiz. Yani Köklü, Hakan Yiğit falan. Orada muhtarla falan konuşurken insanlar şöyle bir bakıyorlar. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi de yaptım ben. İlçe başkanlığı yaptım. Orada yani evet ya bizimkiler olsun, bizim çocuk olsun. Yani şahsıma zaten hani eski muhtar falan ayrıca önem verdiler sağ olsunlar. Yine uzun kuyududur ama insanlar şöyle bakıyor. Urlalı olsun ya. Yani Urla'yı bilen olsun falan diye.
Tabii.
Öyle bir bakış açıları var.
Ama buna gerek var.
Yani öyle Urlalı olsun ya, bizden olsun. Yani ben daha çok belediye meclisinde hani grup başkan vekilliği falan yaptığım dönemde de insanlardan hissediyordum onu. Şöyle bir tavır var orada. Ya sokağı bilmeyen, Urla'yı bilmeyen gelmesin diye. Ben de gençlik kolları arkadaşlarla toplandık. Dedim ki sorun bakalım zeytin analı, zeytin eli ve zeytinlerin aralarındaki farkları söyleyin diye. Şimdi onları bilmezseniz daha başka bir şey söyleyeyim sana, biraz da gülelim. Bizim Urla'da Çekirge Murat vardır, abisi de Haso vardır. Hani böyle kasabaların güzel güzel insanları vardır ya. Herkes onlara espri yapar. Onlar da bir beynini boşaltır. Onlar da birebir tanır, cevap verir. Hani bizim engelli dediğimiz ama güzel insanlar var. Şimdi Çekirge Murat diye bir şey var. Benden biraz büyüktür. Herkesin sevgilisidir. Herkese laf atar. Onun laf attığı adamdır Urlalı. Onun böyle sırtına bir vurur böyle. Bir elinde alır, vurur. Öyle bir şimdi Çekirge Murat'ı tanımayan, onun belediyenin önünde çayını söylemeyen Urlalı belediye başkanı olmamalı diye düşünürüm ben. Çünkü o güzellik, hani o otantik güzelliği Murat'ta toplanmıştır o. Herkesi tanır, herkese selam verir. Yani Aras'ta, işte Sanat Sokağı falan onları saymıyorum bile. Ama Urlalı'nın bakış açısı bizim olsun ya. Bir tutayım kolundan.
Sokakta, yani sokağa gelirse, sokakta tutun ben derdimi söyleyeyim diye bakıyor. Bizim trafik var ha, otopark sorunu var söyleyeyim diye.
Doğru.
İşte çöpü söyleyeyim diyor. Oğlum işle ilgili bana yardımcı olsun. Yani belediye almasa bile etrafa söylesin diye bakar. Arıtmamı söyleyeyim, suyumu söyleyeyim. Hatta elektriğimi, hani belediyeyle alakalı elektriğimi söyleyeyim diye. Şimdi bunu gayet çağdaş bir şey bu ya.
Doğru. Ama öyle Urla gibi yerlerde vatandaş hani devlet konusu bile olsa muhatap olarak öncelikle belediye başkanını buluyor.
Evet. Belediye, evet.
Doğru.
Şimdi bir de 30 bin, yaklaşık 25 bin, 30 bin son 10 yılda göç almış. Yani hoşuna gitmiş Urla. Çok seviyor Urla'yı. İster villada olsun, gelmişler. Şimdi ama niye geliyorlar? Bir kasaba kokusu vardır Urla'da. İskele ayrı bir güzeldir. Çeşmealtı ayrıdır, Kalabak ayrıdır. Zeytinallı köyle kasaba arasında başka bir güzelliği vardır. 14 tane köyü vardır. Her birinin özelliği ayrıdır. Birisi Yörüktür, birisi Türkmendir, birisi Boşnaktır. Ama hiç birbirlerine zıt gözle bakmazlar. Tatları başkadır.